DALGALARA rağmen denize girdi ama geri dönemedi. Boğulma tehlikesi geçiren altmış yaşındaki adam can simidine bağlanan halat yardımıyla son anda hayata çekildi.
Belediyemiz personeli zor durumda olan vatandaşı kurtarıyor Allah'ın izniyle.
Kazazedeyi yakaladıktan sonra arkadaşlar beni iple geriye çektiler.
Halatın bir ucu kıyıda, diğeri can kurtarandaydı. Dalgaların arasında ölümle pençeleşen adam böyle kurtarıldı.
Evet. Evet, vatandaş şu anda
Deniz çok dalgalı olduğu için bu yardım burada giriş ve çıkışlar çok tehlikelidir diye.
Antalya Gazipaşa sahiline gelen karı koca uyarıya rağmen denize girdi.
Bayan geri döndü ama erkek illa o dalgalı yerden çıkmaya çalıştı.
Boğulma tehlikesi geçiren altmış yaşındaki adamın yardımına can kurtaran koştu. Can simidine bağladığı halatın ucunu kıyıdaki belediye çalışanlarına verdi.
Belediyemiz personeli zor durumda olan vatandaşı kurtarıyor Allah'ın izniyle.
Zor oldu ama başardılar. O vatandaşı ölümün kıyısından böyle çekip aldılar.
Allah'ın izniyle kurtuldu inşallah.